Rüya. Sabah kalktım, canım çok sıkılıyor. Gönlüm güzelce bir yar arzuluyor. Dedim ki isteyen bir yar buluyor. Benim onlardan bir eksiğim mi var? Giyinip kuşandım, aynaya baktım. Tıraşımı oldum, parfümler sıktım. Kendime güvenip sokağa çıktım. Sanki tüm güzeller beni bekliyor. Düşündüm nerededir güzelin çoğu? Dolaştım konağı hem alsancağı. Kalmadı, eridi vücudum yağı. Ayağıma indi kapkara sular. Dolaştım ayağı yanmış it gibi. Ne altın da koydum ne de çam dibi. İnanın, inanın delindi pabucun dibi. Sanki İzmir'de kadın kıtlığı mı var? Gittim kordon boyu karşıya kaya. Gün boyu dolaştım hem tek hem yaya. Tam tüm umutlarım düşmüştü suya. Baktım ileride bir kalabalık var. Orada rastladım ben selvi boyluma. Dedim işte tam bu uygundur bana. Yanaştım yanına, dedim merhaba. Yüz yüze gelince söyledi ne var? Dedim amacım birazcık sohbet. Derken koyulaştı bizim muhabbet. Dedim uygun bir yere gidelim. Dedi ki emret. Dedi Bornova'da benim evim var. Beraber bindik şu meşhur metroya. Bir anda varmıştık biz Bornova'ya. Dedi görmesinler sen kal arkaya. Malum iğne deliğinden izleyenler var. Dedi evim budur, kapısı yeni. Akşam tam 7'de beklerim seni. Geç kalma aşkım, bekletme beni, unutma benim de sende gözüm var. Dedim ulan Mahmut bu işte bir tuzak mı var? Düşüne düşüne aldı bir efkar. Dedim aman olsun sonunda ne var? Diyerek gitmeye vermiştim karar. Ay keşke gitmez olaydım. Önce derin derin bir nefes aldım. Ya Allah diyerek kapıyı çaldım. Kapıyı açınca, kapıyı açınca şaşırdım kaldım. Üstünde sadece sütyen külot var.
Yukarı çıktık ki yemekler hazır, bir de bir fettan ki mübarek hınzır. Odaya göz attım, yatak da hazır. Sarıldım beline, ipek teni var. Usulca soyunup yatağa geçtik. Yatak değil sanki cenneti seçtik. Öpüştük, koklaştık, sevdik, seviştik. Alt alta, üst üste olduk günahkar. Ben ona sarıldım, o beni öptü. Sanki bedenime soğuk su serpti. Birden, birden aşağıdan bir gürültü koptu. Gelen kocasıydı, hem de polis var. Kadın giyinirken koştum saklandım. Bir yer bulamadım, balkona sindim. Hava da bir soğuk, o biçim dondum. Sonunda buldular, dedim oy havar. Ah, kafamda kırıldı coplar sopalar. Hiç de acımadı bana sıpalar. Çırılçıplak, çırılçıplak karakola aldılar. İşkenceler sürdü sabaha kadar. Ben o gece öldüm, öldüm dirildim. Çırılçıplak cereyana verildim. Sonra bir 80 yere serildim. Bayılmıştım, yüzüme su vurdular. Sabah oldu mahkemeye verildim. Hakim sordu, ben de ifade verdim. Karar okunurken, karar okunurken zar zor dinledim. Hakim idamıma vermişti karar. Adımı sordular, Mahmut'tur adım. Bir an ben kendimi ölüyor sandım. Meğer, meğer bir rüyaymış, birden uyandım. Dedim lan Mahmut, beterin de beteri de var. Meğer bir rüyaymış, birden uyandım. Dedim Mahmut, beterin de beteri de var.
Rüya. Sabah kalktım, canım çok sıkılıyor. Gönlüm güzelce bir yar arzuluyor. Dedim ki isteyen bir yar buluyor. Benim onlardan bir eksiğim mi var? Giyinip kuşandım, aynaya baktım. Tıraşımı oldum, parfümler sıktım. Kendime güvenip sokağa çıktım. Sanki tüm güzeller beni bekliyor. Düşündüm nerededir güzelin çoğu? Dolaştım konağı hem alsancağı. Kalmadı, eridi vücudum yağı. Ayağıma indi kapkara sular.